Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on dört Mart Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay dolunay fazında. Sabah dokuz elli beşte ay Güneş'le karşıt açıya geçecek. Dolunayla birlikte yılın ilk ay tutulmasını yaşayacağız. Bu bir tam ay tutulması. Önümüzdeki altı ayı şekillendirecek önemli etkiler içeriyor. Özellikle değişken burçlarımız Başak, Balık, İkizler ve Yaylar için önemli bir süreci işaret ediyor. Bununla birlikte kişisel doğum haritalarında tutulma derecesi olan yirmi üç derece ve yakınlarında değişken burçlarda gezegenleri olanlar da bu tutulmadan önemli kadersel etkiler alabilirler. Başak Burcu günlük hayatımız, rutinlerimiz, sağlığımız, beslenmemiz, hijyen konuları, iş, çalışma, meslek, hizmet konuları, eğitim gibi konular, toplumun sağlığı ve düzeniyle ilgili konulara dikkat çeker. Kişisel ve toplumsal alanlarda dikkat çekici gelişmelerle karşılaşabiliriz ve bazı farkındalıklar, hızlı dönüşümler gündemde olabilir bu dönemde. Dolunay'ın, ay tutulmasının genel bilgileri ve burcunuza olan etkilerini anlattığım videoyu Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz.